Ege Kırkık kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Bugün bir duyuru yapacağız ama duyuru yapmadan önce hemen size gün saat tarihleri vereyim. Bugün günlerden 13 Şubat Salı. Evet. 13 Şubat Salı ve saatler 16.56. Ben de dedim ki yani saat 5'e geliyor. Ben de dedim ki şu videoyu daha şu duyuruyu yapayım dedim. Şimdi eğer hatırlarsanız ben anneannemle kaldığım hani canlı yayın yapıyorduk ya. O saatlerde farklı bir şey yapmayı planlıyorum. Bir de şöyle bir şey yapmayı planlıyorum. Tabii siz nasıl uygun görürsünüz bilmiyorum. Şimdi hani benim Ege 42 var ya hesabım. O lütfen o hesaptan çıkmayın. Bir kanal daha kuracağım ben. Öyle istiyorum. Tabii sizlerde nasıl bir uygun görürsünüz bilmiyorum. Şöyle ki Ege Emir diye bir kanal kurmak istiyorum. Çünkü kardeşimle boş bırakıyorum. Böyle işte kardeşimle boş bıraktığım için kardeşimle birlikte oyunlar oynamak istiyorum. Ondan sonra böyle eğlenmek istiyorum bilmem ne. O yüzden Ege Emir kanalı kurmak istiyorum. Siz nasıl hoş görürsünüz bilmiyorum. Tabii sizlerin önderliğiyle ve yorumlarıyla ilerlemek istiyorum. Ve diyor ki daha biliyor. Sen diyor yıllardır diyor Analik diyor ve The Last of Us diyor. Çekeceğim diyorsun diyor ama çekmiyorsun diyor. Niye çekmiyorum? Çünkü PlayStation'ım bozulmuştu. Ben de onu götürdüm tamirciye. Şu anda oluyor mu bilmiyorum. Çünkü evet açık gelecek. Tüm videolar tam gaz gelecek. Siz hiç merak etmeyin. Ve sizlere de video bırakmak istemediğim için şöyle bir şey de yapmak istiyorum. 6.30-7 gibi Tomar diye bir oyun var. Onu oynayacağız sizlerle birlikte. Bu videoyu beğenmeyi bırakmayı unutmayın. Bir de bu arada Instagram hesabım var. Oraya girin. Çok güzel paylaşımlar yapıyorum orada da. Sizi çok çok seviyoruz. Farklı bir görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.